Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Size evrimle ilgili yapmış olduğumuz makale araştırmasını anlatmak istiyorum. Bundan öncesinde size evrim nedir bunun tanımını yapmak istiyorum. Evrim zaman içinde ve doğal bir şekilde kendiliğinden ve sürekli olarak evre evre olan gelişim demektir. Benim makalem e, İstanbul Teknik Üniversitesi Profesör Doktor Mehmet Sakınç'ın iki bin yedide yazdığı Evrim Kanıtları Fosiller adlı makalesiydi. Bu makaleyi dokuz başlık adı altında yazmış. İlki fosillerin kısa tarihi, fosil nedir, fosil nerede aranır, fosilleşme nedir ve nasıl gerçekleşir, fosilleşmeye bir örnek, fosilleşme şekilleri nelerdir, canlılar hangi ortamlarda fosilleşir, fosillerin önemi ve değerlendirme adı altında. Bu ilk e, başlığımız fosillerin kısa tarihi. E, bu tarihsel süreçte milattan önceki beş yüzlü yıllarda insanların iki kısma ayrıldığını anlatıyor. E, ilk kısım fosillerin daha önce e, karaların sular altında olduğunun bir kanıtı olduğunu söylüyorlar. Diğer bir kesim ise fosillerin insanları e, cezalandırmak için gökten indirilmiş herhangi bir cisim veya e, Nuh tufanından geriye kalan nesneler olabileceğini söylüyorlar. Bir diğer başlığımız fosil nedir? E, bu başlık altında da fosillerin dört buçuk milyar yıllık dünyada evrimin kanıtı olduğunu ve gelişimsel sürecin ne şekilde işlediğini kanıtlayan e, çizimler olduğunu söylüyor. Bir diğer başlığımız fosil nerede aranır? Öncelikle fosil nerede aranmazın cevabını veriyor makalemiz. Fosillerin e, sıcak ve magmatik ortamlarda aranmayacağını, bu, bu tür kayaçlar içinde e, fosillerin bulunamayacağını, çünkü basınç ve e, sıcaklıkta fazla basınç ve sıcaklıkta fosilleşmenin oluşamayacağından bahsediyor. Daha sonra canlıların hangi ortamlarda yaşıyorsa o ortamlara benzer ortamlarda fosillerinin aranması gerektiğinden bahsediyor. Bir diğer başlığımız fosilleşme nedir ve nasıl gerçekleşir? Fosilleşmeyi e, canlının taşlaşması olarak tanımlıyor e, makalemiz. Fosilleşmenin nasıl gerçekleştiğine dair ise öncelikli olarak e, fosilleşmedeki en büyük etkenin zaman olduğundan bahsediyor. E, bu zaman çok kısa bir zamanda olabilir, çok uzun bir zamanda olabilir diyor makalemiz. E, fosilleşmenin sadece iskeletteki kemikleri, kemiklerden ibaret olmadığını, örneğin şekil birdeki bir ayak izi fosili olduğunu, e, bu tür fosilleşmenin de olabileceğini, şekil ikidekini mesela bir canlının hareketlerinden dolayı oluşmuş bir fosil izi, şekil üç ise benim bir arkadaşım tarafından bulunmuş bir fosildir. Şekil ikideki benzer özellikler taşımaktadır. Yani fosiller çok fazla uzağımızda değil, etrafımıza baktığımızda da benzer fosiller bulabiliriz. Bir diğer başlık ise fosilleşmeye bir örnek başlığı. E, fosilleşmeye bir örnek vermiş Şekil birde gördüğümüz an-, annomit ahtapotu yaklaşık yüz doksan dokuz altmış beş milyon yıl kadar önce yaşamış bir ahtapot. Bu ahtapotun e, fosilleşmesini beş ana evrede anlatmış. Ölüm, depolama, permineralizasyon, erozyon ve yüzeyleşme diye. Öncelikle canlının e, yumuşak dokularının parçalanacağını, daha sonra bunun e, deniz tabanına çökeceğini, daha sonra deniz tabanında üzerine tortullar geleceğini e, ve o şekilde dibe batacağını, en son ise e, yerdeki sarsıntılar ve erozyon sonunda aşın, aşınıp, e, toprağın aşınıp yüzeye çıkacağını, bu e, fosilin yüzeye çıkacağını ve en son bulunabileceğini anlatıyor. Bir diğer başlık ise fosilleşme şekilleri. Fosilleşme şekillerinde bozuşmadan korunma demiş. İlk olarak e, bu canlının dış görünüş özelliklerini kaybetmeden korunması manasına geliyor. Mesela fotoğrafta gördüğümüz bir mamutun e, buzun üzerine düşmüş, buz kütlelerin içerisine düşerek e, kendi görüntüsünden bir şey eksilmeden korunmuş olması anlamına geliyor. Bir diğeri ise petrifikasyon, yani taşlama. Bir diğeri yerine geçmeye, repla, e, replacement. Bu da e, canlının dış özelliğinin kopyalanması gibi bir anlam çıkarıyor. Bir diğeri ise karbonizasyon, kömürleşme. Bu daha çok bitkilerde oluşan bir e, fosilleşme şekli. Rekristalizasyon, yani yeniden kristalleşme veya otogenik koruma diye şekillenmiş olabilir. Canlılar hangi ortamlarda fosilleşir başlığı adı altında ise ilk olarak denizel ortamlardan bahsetmiş. E, denizel ortamlarda fosilleşmenin daha çok olduğundan bahsediyor. Fotoğrafta ise tek hücreli canlıların canlılara bir örnek olarak fosil olarak e, vermiş. Bir diğeri ise göl ortamları. Göl ortamlar denizden nazaran daha e, sakin ortamlar olduğu için fosilleşme şansı daha yüksek olduğundan bahsediyor. Bir diğeri bataklık ve asfalt e, ortamları. Bu ortamların da fosilleşmeye çok fazla elverişli olduklarını söylüyor. E, bir diğeri reçine ortamları. Bu da kanatlı hayvanlar veya e, böceklerin fosilleşmeye daha çok meyilli olduğu yerler diye bahsediyor. Bir diğeri buz ortamları. Buz ortamları ise dediğim gibi şeklini bozmadan korunabildiği çok nadir ortamlardan biri. Fotoğrafta gördüğünüz ise makalede yer almıyor. Ben ekstra buldum ama e, milattan beş yüz bu tarihten günümüzden beş yüz yıl kadar önce yaşamış bir kadına ait bir fosil örneği. Daha sonra fosillerin öneminden bahsediyor makalemiz. Fosillerin evrimin en büyük kanıtlarından biri olduğunu, evrimsel süreçte fosilleşmenin çok önemli olduğunu e, anlatıyor. Bir diğeri ise değerlendirme kısmı.
Değerlendirmede ise geçmişle bugünü kıyaslıyor yine makalemiz. E, mesela şekil birde gördüğünüz e, bir ammonit, yani yine bir ahtapot e, fosili. Fakat geçmiş günlerde bunun e, milattan önceki yıllarda yaşamış bir krala, kralın öldü, kralı öldüren bir yılan olduğunu düşünüyorlarmış. Ve bu yılanın daha sonra taşlaşarak bu hal aldığını e, kanaatindelermiş. Fakat yıllar sonra e, öğreniyoruz ki bu evrimsel bir sürecin bir kanadı, bir fosil olduğunu düşünüyoruz, öğreniyoruz. Şekil ikide, ikide bulunan ise e, ammonit fosilinin gerçekte nasıl olduğuna dair e, bir taslak diyelim. E, makalemiz bu kadar. Genel olarak evrimsel süreçteki fosilleşmenin, yani evrimsel süreçteki en büyük kanıt olan fosillerin ne şekilde olduğundan bahsediyor. Ee, teşekkür ederim. Bu kadar.